Niye kafana göre iş yapıyorsun lan? Ocağın anahtarını sana verdik diye tezgahın sahibi mi sandın kendini?
Affet abi. Ben sadece hocaya çay verecek.
Kes lan! Hoca bırak onu. Onunla daha işim bitmedi.
Bir daha bu çocuğa dokunacak olursan seni iş göremez hale getiririm.
Ne diyorsun hoca sen? Din adamıysan dininle meşgul ol. Üzerine vazife olmayan işlere burnunu sokma.
Size dini yanlış öğretmişler. Haksızlığa karşı susan dilsiz şeytandır. Bundan sonra bu çocuğa dokunursan hesabını verirsin.
Belanı mı arıyorsun hoca ayağının tozuyla? Buranın sahibi benim. Bunu şimdi öğreneceksin. İyice ezin, burnu sürtülsün, aklı başına gelsin.
Vaaz istemiyorsun Balatlı ama nasihata çok ihtiyacım var. Bundan sonra sen sen ol. Tanımadığın birine posta koyma.